Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi olduğu gibi sizlerle Bist30, Kardemir ve Ereğli tarafındaki vadeli beklentileri paylaşıyor olacağım. Öncelikle şöyle bir genel değerlendirme yapalım. Bayram tatili sebebiyle yurt içi piyasalar kapalıydı. Bu sebeple de Temmuz ayını tamamlayacağımız hafta aslında tatilden dönüş haftası olacak ve global taraftaki fiyatlama reaksiyonları acaba yurt içi tarafta etkisini hissettirecek mi? Önemli hususların başında geliyor. Tabii ki bu hafta gündem maddeleri olarak da önemli hem içeride hem dışarıda maddeler olduğunu da söyleyebiliriz. Keza bu konuyla alakalı ayrıntılı bir bülten çalışmasını da aktarmış olduk. Hem araştırma analizlerimizle, raporlarımızla hem de videolarımızla sizleri yeni süreçteki güncel görüntülere adapte etmeye çalışıyoruz. Şimdi baktığımız zaman özellikle bu hafta itibariyle artık Temmuz ayını da tamamlayacağız. 30 günlük performansları sektörel bazda değerlendirdiğimizde genel anlamda çoğu sektörün negatif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Pozitif tarafta kalanlara baktığımız zaman halka arzların diğer pozitiflere göre ayrıştığını görebilmekteyiz. Bunun yanı sıra elektrik, bilişim, metalena, inşaat gibi sektörlerde pozitif bir reaksiyon verdiğini söyleyebiliriz. Ancak madencilik, ulaştırma, iletişim gibi sektörlerin %10 üzerinde negatif performans oluşturduğunu da görebilmekteyiz. Spot taraftaki sektör değerlendirme bu şekilde. Ağırlıklandırmaya baktığımızda Bist30 içerisindeki ağırlığı en yüksek hisselerin performansına baktığımızda Ereğli bizim de analizimizin konu olan bir ürün. Spot taraftaki ağırlığı en yüksek olduğu için aylık performansa baktığımızda neredeyse başa baş olduğunu görebilmekteyiz. Burada BİM'e baktığımız zaman da ikinci ağırlıkta o da başa baş olduğunu görebilmekteyiz ama üçüncü ağırlığı yüksek olan ve dördüncü ağırlığı yüksek olanlara baktığımızda Turkcell'in %10 üzerinde bir negatif performans, burada garantinin de pozitif tarafa geçtiğini görebilmekteyiz. Tabii burada yüzdesel anlamda baktığımızda Kozal, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, TAV Havalimanı, Türk Hava Yolları ve Turkcell'in %10 üzerinde olduğunu ve Kozan'ın da %10'lara, Pegasus'un da %10'lara, hatta Gübre Fabrikası'nın %10'lara yaklaştığını da görebilmekteyiz. Tabi bu kadar negatifliğin içerisinde pozitif olarak ayrışanlar var mı? Baktığımız zaman Arçelik bu ay %10'un üzerinde bir performans taşırken Kardemir'de %8 oranında bir pozitif görüntü. Koç Holding, Yapı Kredi Bankası, Ford Oto, Garanti gibi ürünlerde pozitif tarafta kalmayı başardığını spot tarafta görebilmekteyiz. Peki vadeli tarafa baktığımızda sorun nasıl? Vadeli tarafta da genel anlamda negatif olduğunu, bazı Viop ürünlerinin pozitif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Önce işin pozitif tarafına olanlarına bakalım. Çünkü en az oradaki görüntü olduğunu söyleyebiliriz. Pozitif tarafta kalanlara baktığımızda Arçelik zaten diğerlerine göre ayrışma olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra Kardemir gibi devam ediyor. Burada zaten Kardemir bizim için önemli bir varlık olacaktır analizimize konu olduğu için. Burada negatif tarafı olana baktığımızda Emlak Konut'un Kozal, Türk Hava Yolları, Gübre Fabrikası, Turkcell, İpek, Koza, TAV Havalimanı gibi ürünlerin, Pegasus gibi %10'un üzerinde değer kaybı olduğunu da görebilmekteyiz. Yani baktığımızda aslında Temmuz ayını tamamlarken hisselerin, özellikle Bist30 içerisindeki hisselerin hem vadeli tarafta hem de spot tarafta oldukça negatif olduğunu, bazı hisselerin ayrıştığını, sektörel bazda da bazı özellikle bilinenlerin negatif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Tabii ki global gelişmeler, delta varyantı ve işin ekonomik göstergeler boyutu ister istemez burada fiyatlama üzerinde etkisini hissettirmiş oldu. Peki bu bilgiler ışığında en azından Temmuz ayını kapatacağımız süre içerisinde bu bir haftalık görüntüde Ereğli, Kardemir ve BIST 30'un vadeli tarafında nasıl bir görüntüsü olabilir? Bu sorunun cevabını vermek üzere grafiğimizi açıyoruz. Burada BIST 30'un yakın vade grafiği ve 12 saatlik zaman dilimini incelediğimiz çalışmada dikkat edildiyse negatif bir algının olduğunu söyleyebiliriz. Çok net bir şekilde haftalardır bunu izah ediyoruz ve 1560'a, 1539'a atıfta bulunuyoruz. Alt tarafta da işte 1467-1465 bölgesine atıfta bulunuyoruz. Alt bölgeyi kıramazsa tepki. Bu tepkiler yukarıda 1539-1560 bölgesini geçemezse tekrardan trend hareketi olarak gündemimize yer alabilir şeklinde. Nitekim aslında aynı senaryoyu tekrarlıyoruz. 1539 yukarıda önemli bir direnç noktası, aşağıda da 1465 seviyesi önemli bir destek noktası. 1465 bölgesinin aşağı yönlü kırılması durumunda negatif trend rallisinin devam edebilme potansiyeli kuvvetleneceği gibi böyle bir senaryoda 1394 ana destek bölgesine doğru tekrardan bir baskı gündemimizi meşgul edebilir. Peki 1465 diyelim ki kırılmadı daha önceden olduğu gibi. Diyelim ki buradan bir dönüş kaydetti. Bu bir önemli bir trend değişikliği sinyali mi? Hayır, negatif trend içerisinde bir tepkidir. Böyle bir durumda 1495'lere doğru, buraya da aşarsa 1539'lara doğru bir tepki hareketinden bahsedebiliriz. Ama grafiği de çok net bir şekilde görüyorsunuz ki 1539-1560 bölgesi geçilmediği müddetçe hala trendsel anlamda negatif görüntüyü korumaktadır. Buradan BIST 30'un ağırlığı en yüksek ürüne geçelim, Ereğli tarafına. Dikkat edildiyse Ereğli'nin oldukça yataya bağlayan bir performans oluşturduğunu görebilmekteyiz. Aşağıda 17.83, yukarıda 18.64 bu seviyeler içerisinde sıkıştı. Tabii ana görüntüye baktığımızda hala 200 periyotluk üstsel ve basit hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Yani 17.41 seviyesinin üzerindeyiz. Bu sevindirici. Neden? Çünkü hala trend pozitif. Ama son süreçteki yataylık bizi biraz bu trendi sorgulamamıza imkan tanıdı. Ya ortalamalar üzerinde hareketler daha da güçlenecek ve pozitif sinyal teyit kazanacak ya da bu yatay bant aşağı yönlü bir kırılımla birlikte pozitif trendi sonlandıracak. İşte bu sebeple de hem Temmuz ayının son haftası hem de Ağustos ayı dinamiklerinde yakinen takip etmekte fayda var. Şu an için baktığımızda hala pozitif taraftayız ama strateji olarak 17.41'in altındaki kalıcılık işin negatif tarafını, 18.64'ün üzerindeki kalıcılık ise işin pozitif tarafının önemli teyit unsuru olabilir. 18.64 üzerinde 20.63 zirvesine doğru yeni bir rally, 17.41'in altındaki kalıcı hareket ise 15.43'lere doğru yeni bir değişik trend rallisi diyebiliriz. Çünkü trendimiz pozitif. Hala pozitif tarafta kaldığımız için beklentimiz bir tık daha pozitif tarafta olması şeklinde. Tabii ki alt tarafta RSI ve Money Flow Index göstergelerinde ayrışmalar var. Hacimsel anlamda henüz tam anlamıyla bir destek yok ama RSI bir dönüş kaydetme çabasında. Bu sebeple de pozitif senaryomuz bir tık daha ön planda diyebiliriz. Buradan Kardemir tarafına gelecek olursak, Kardemir tarafında da özellikle baktığımızda son dönemdeki sıkışıklık eğilimi devam ediyor. Tabii bu noktada yine beklentimiz olarak pozitif taraftaki düşünce yapımız ön plana çıkacak ama henüz teyit kazanmadı. Yukarıda 7.50, aşağıda 7.05 seviyeleri önemlidir.
7.50'nin üzerindeki kalıcılık pozitif beklentinin teyidi, 7.05'in altındaki kalıcılık negatif görüntünün teyidi anlamına taşır. Dikkat edildiyse 200 periyotluk üstel ve basit hareketli ortalamaların henüz üzerinde kalıcılık oluşturamadı. Yani Ereğli gibi net bir pozitif trend söz konusu değil. Bu sebeple de Kardemir'in bu haftaki performansı Ağustos ayı içinde belirleyici olacaktır. Bu sebeple de senaryomuz 7.50 üzerinde pozitif, 7.05'in altında negatif şeklinde dikkate alınabilir. Göstergelere baktığımızda özellikle bir dönüş çabası var. Bu da Kardemir'in yukarı yönlü bir ivme oluşturabilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Ama dediğimiz gibi henüz teyit kazanamadı. 7.50'nin üzerindeki kalıcılıkta 8.19 ve 8.88 zirve seviyeleri, 7.05'lerin altında da 5.97 dip bölgesi burada strateji olarak dikkate alabileceğimiz seviyeler ya da seviye olarak karşımıza çıkıyor. Genel çerçevede Bist30, Ereğli ve Kardemir ile alakalı Viop görüntüsünde nelere dikkat edilmelidir sorularının cevaplarını sizlerle aktarmış olduk. Geçmiş bayramınızı tekrar kutlamak istiyorum ve başarılı bir trade haftası diliyoruz.